Selamlar. Smackdown vardı gece biliyorsunuz. Evet, seni sevmiyordum ama o gece yaptığın şey gerçekten saygıyı hak ediyor dedi. Yeah, War Games. Kameram benim yine bir tık şey ya. Senin sayende maçı kazandık dedi. Helal olsun. Bak gerçekleri konuşuyor işte. Bu çok fazla verir. Solo Sikoa böyle. Evet, sana bir sorum var my dog. <laughs> Nasıl hissediyorsun? I'm feeling freaking Usi baby. Usi, Usi, Usi. Usi. Yalnız Sami Zayn niye böyle bir tık? Ne oluyor ya? Evet, söyleme. Söyle. Geliyor. Freaking Usi. Yeah. Hadi. Oba! Üçlü yaptılar. Yeah. Sami'ye bak. <laughs> Çok iyi ya. Bitti. Bitirir mi? 1, 2, hayır. Jimmy baya yardım etti bu arada Sami'ye de. Dur bakalım ne olacak. Evet. Usolara Butch'la. Geçenlerde bir tane arkadaş şey demişti. Abi bu Butch normal geliyor, saçı yok. <laughs> Maç yapıyor, saçı var diye. Oğlum şapkanın altına topluyor yani. Boo. Solo Sikoa. Butch da gitti. Sheamus? Kim yenecek acaba? Harbiden de kaos var şu an ring kenarında. Helluva Kick gelemeyecek tabii ki. Bro. Ni. Olmuyor. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Jey Uso sayesinde. 2, 3. Sami Zayn. Wyatt'tan mesaj var arkadaşlar.
To this day, snakes eat rats.
Bizim zamanında vahşi hayvanlar olduğumuzu unutuyor herkes diyor.
Like an act of violence.
Artık teknoloji gelişti, bilmem ne oldu diyor. Şiddet diyor bayağı diyor böyle. Hayvanlar diyor şiddete başvururlar diyor yaşam mücadelesi verirken diyor.
So that others can live.
Bazıları ölür, bazıları yaşar.
And you don't want to be.
Bazen yaşaması için bazıları ölür diyor.
We don't dare talk about these things, even though instincts are ingrained in every single one of us.
Aha. Bunlardan konuşmak bile cesaret gerekiyor.
We don't dare talk about it because we don't want to be the first.
Evet. Hiç böyle deli olmak istemeyiz çünkü hepimizin içinde aslında bu var ama toplum bize bunları
They're still there.
diretiyor diyor böyle olmamaya. Aslında hepimizin içinde var bu diyor.
LA Knight.
Oo. LA Knight'ı bunu yapan ben değilim diyor. Dur bakalım bir şeyler oluyor.
Trash bag. And if not, the consequences would be severe.
Trash bag. LA Knight. Bakışa bak. Ben değildim. Ama
I heard you.
<laughs>
Oh, How you rejoiced.
Tamam ya. Adam keyif alıyor.
Primal of you.
Ben değildim falan ama diyor. Keyif alıyor lan. Şş.
I had been the one.
Eğer ben olsaydım.
You would all know.
Hepiniz biliyorsunuz.
Because
Dur. Duyamıyorum ki.
there'd be none of him left.
Oo. Ben olsaydım diyor burada kimse kalmazdı falan dedi. None of them left. Oo, Wyatt. Wyatt böyle bayağı işveri kalmazdı malmazdı falan diyor. İşte ben olsaydım diyor. Siz aha falan yaptı. Braun Strowman da şu an Günther'e, Imperium'a, Günther ile Imperium'a dalıyor şu an. Diğerlerine. Kofi Kingston. Hop. Kofi Günther yenemez herhalde. Oh. One, two. Uh-uh. Kofi Powerbomb'tan kalktı. Helal olsun. Maç zaten bir karıştı. Ben bunu full izleyeceğim. Haftanın renkleri için. Hop. O da yarın gelecek bir aksilik olmazsa. Biter artık. One, two, three. Bye bye. General Günther. The Champion Gunther. Sami demin bir yere gidecekti böyle. Solo Sikoa da gelsin yanına. Artık daha çok düşmanım var senin dedi. Korusun seni bir şey ne olur ne olmaz falan dedi.
Oh.
Usolar da aralarında şey yapıyorlar. Hala inanamıyorum ya gerçekten bize bu kadar yardım ettiğine falan filan, helal olsun bir şeyler.
Yeah.
Yo.
But we saw how War Games went down, didn't it?
War Games'i gördün mü? Yeah, we got the W, dog. We got the... Ooh, Sheamus. Tamam, orada win aldınız ama. Şşş.
Sunday, fellas.
Yalnız.
And if you make it through, me and McIntyre will be waiting for you on the other side.
E? Nasıl?
Banger.
Pazartesi bekleyin diyor da hani o zamana kadar zaten şey çıkarsanız diyor Drew McIntyre'le şey. Abi Drew McIntyre'le Sheamus Usolar maç mı yapacak yoksa? Okey. Okey. Liv Morgan'ı kurtarmaya Tegan Nox geldi. Benim çok fazla hakim olmadığım isimlerden biri. O yüzden hype'lanamadım şu an. Aa, Tegan Nox geldi falan diyemedim yani. Tegan Nox is here. Liv Morgan'a yardıma geldi. Hadi bakalım. Buralardan yine bir şeyler çıkacak böyle. Ya bu ne ya? Hunter yine hep böyle birilerini getiriyor ya. Nasıl olabilir ya? <laughs> Ama Damage Control şu an yok etti. Yardıma geldiğinde öldün. Bir yerden Liv Morgan atlayacak şimdi, değil mi? Hadi. Liv Morgan. Hadi. Kendo'yu almış. Bu da 2. Bu da 3. Hadi geçmiş olsun.
Artık Liv Morgan Bayley feud'u mu izleyeceğiz? Ne oldu? O Kendo dağıldı bile. O ne ya? Fake'miş falan. Saçların rengi çok güzel Tegan'ın. Değil mi? <laughs> Karrion Kross yeni şeyini seçiyor dedi. Kurbanlı. Let's go. Şimdi başka birini. Scarlett. Aa, Rey Mysterio. The Emperor mı? Rey Mysterio, geçmiş olsun. Karrion Kross'la feud'a giriyorsun. Yapacak bir şey yok. Kum saati böyle istiyor. Tik tak. Hadi bakalım. Harbiden merak ediyorum. Kim kazandı? Bu maçı full de izleyeceğim sonra. Haftanın renkleri için. Şu an bir en azından şu kısmına bakalım. Ricochet. Hop. 630. Bitirir. Bitirir. Ricochet aldı. Hadi hayırlı olsun. Ricochet Günther tekrardan. Hayırlı olsun. Ama herhalde bir Braun Strowman oralarda bir ses getirir gibi geliyor bana. Bir şeyler olur. Hayırlısı bakalım. Ne kadar çok para patlattılar lan. Helal olsun. Helal olsun. Dünya Kupası'nı kazanan kişi Ricochet. Kendisi Günther'in rakibi oldu ama bakalım maç ne zaman. Ama Günther basmaya geldi buraya. Dip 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 dip. Of of of. Nasıl geliyor kemerle? Oğlum kemer buradan şey gibi gözüküyor. Bak bu anı bir daha izleyin YouTube'dan. Uzaktan gelirken World Heavyweight kemeri gibi gözüküyor. Desenleri falan gözükmüyor. Bayağı iyi gözüktü ya gözüme. Hadi hayırlı olsun. Dedi galiba ne zaman olacağını maçını ama kaçırdım ya. Deneyim 2 hafta sonra. December 16. O 16 Aralık'ta Chicago'da kemer maçı izleyeceğiz arkadaşlar. Vay be.